Güzel Bodrum'da Bitez'de şahane bir mandalina ve portakal bahçesi içindeyiz. Bu gördüğünüz hanımefendi sevgili Sadiye Yüksel.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne tatlı. Aslında o Bitez'de. Biz buraya geldik.
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
Fakat bugün hoş bulduk. Ben ona e, reçel kraliçesi diyorum. Hayatımda yediğim en güzel portakal ve mandalina reçellerini o yapıyor. Sadiye, bize bir mandalina reçelini nasıl yapıyorsun anlatır mısın?
Şimdi mandalinaları topluyoruz bahçeden. Onları alıyoruz, güzelce yıkıyoruz, suya basıyoruz temizce. Ertesi günü boşaltıyoruz, e, tekrar temiz su koyuyoruz. Üç gün bu şekilde yapıyoruz. Dördüncü günü tencereye koyarak haşlıyoruz. Döküp böyle ortadan ikiye bölerek onları e, şekerle beraber pişiriyoruz.
Ber kaynatıyoruz.
Evet.
Şimdi bu üç gün e, suda bekletilip dökülmüş, sonra da hafif haşlanmış mandalina.
Evet. Evet.
Bunların nasıl şey, e, şeylerini ayıklıyorsun? Bir tane kesip gösterelim.
Şöyle kesiyorum.
Çekirdeklerini ortadan ikiye böldün.
Şöyle e, bu şekilde yapıyoruz.
Çekirdeklerini ayıkladın.
Süzgeçten de geçiriyoruz. Daha ince çekirdekleri kalmaması için.
Kalmaması için. Sonra bunları şu gördüğünüz şekerin içine atıyoruz. Bu muhteşem bir reçel oluyor. Yemelere doymuyorum ben. Yani bir oturduğumda, bir de ben peynirle de yemeyi severim reçeli.
Evet. Çok yakışıyor.
Çok yakışıyor değil mi?
Lor peyniri.
Lor peyniriyle. Tamam Sadiye, şimdi bunları tek tek efendim gördüğünüz gibi Sadiye ile bir ortak tarafımız daha var.
Evet.
Biz tabii yirmi yıldır tanışıyoruz. Onun da ikizleri var.
Evet.
İkizler kaç oldu şimdi?
E, lise son.
Lise sona geldi.
Üniversite.
Benimkiler üniversiteyi bitirdi.
İnşallah onlar da bitirecek.
İnşallah. Sende kaç tane?
<laughs> Dört.
Dört tane. Kız, üç oğlan bir kız, maşallah subhanallah.
E, üç oğlan bir kız.
Gördüğüm en becerikli hanımefendilerden biri. Çok çalışkan. Onlar burada plajı işletiyorlar. İnanılmaz reçeller yapıyor, börekler yapıyor. Bakar mısınız bize zeytinyağlı dolma ve otlu börek de yapmış. Hani ekip aç kalmasın, misafir olarak gelmiş diye. Çok tatlı. Kadınlara bayılıyorum zaten. İyi ki varlar.
Evet.
Şimdi artık onu şeye koyacağız değil mi?
Evet. Ocağa koyuyoruz. Suyunu da ilave ediyoruz.
Pekala. Suyunu da ilave edelim. Şöyle suyunu vereyim sana. Şimdi bir ölçü verelim. Bir kilo mandalinaya
Yarım bardak, yarım kilo şeker, iki bardak da su.
şeker, iki bardak da su. Bu kadar, bu kadar.
Bu kadar. Limon tozu, limonu sıkıyoruz.
Limon tuzumuz da var.
Evet.
Pekala. Limon tuzumuz da var burada. Evet.
Şöyle birkaç tane atıyoruz.
Limon tuzunu da atıyoruz.
Limonumuzu sıkıyoruz.
Ha, limon da sıkıyorsun.
Evet.
Limonun çok güzel.
Bu buranın yerli limonu mu?
Evet, evet, evet.
Bakar mısınız, kalın kabuklu. Bayılırım. Bu limonun da reçelini yapıyorsun sen.
Evet, bunu da yapıyorum reçelini.
Harikasın. Her şey doğal burada gördüğünüz gibi. Çünkü çünkü doğal e, bir e, tabiat var burada. Mandalinalar, e, portakallar, limonlar bahçelerden topluyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Havası
Arkadaşlarımızın, komşularımızın bahçelerindeki mandalinaları topluyoruz. Bu şekilde reçelle değerlendiriyoruz.
harikasın. Bütün yaz boyunca da herkese yediriyorsun bunları.
Aynen öyle. Herkes, <laughs> evet.
Bayılıyorlar.
Herkes e, kahvaltıda yiyorlar. Ondan sonra akşam artık diyorlar varsa fazla biz götürelim eve.
Kavanoz kavanoz götürüyorlar.
Kavanoz kavanoz gidiyor. <laughs>
Bodrum'a gelirseniz Sadiye'yi bulun. Sadiye'den başkasından almayın reçeli. Şimdi bekleyeceğiz. Biraz kaynayacak değil mi?
Evet, evet,
Efendim reçelimiz hazır. Şöyle aman da aman. Şimdi bunu yemelere doymuyorsunuz. Ben bunun hastasıyım. Hele de bir lor peyniri yanında. Biraz da suyundan koyayım değil mi?
evet.
Suyundan da doldurayım. Şimdi ağzına kadar da doldurmayayım mı? Şu fazla mı oldu yoksa dursun mu?
Biraz daha su ilave edebiliriz suyunda.
Biraz daha sen su koyalım. Pekala. Şöyle biraz daha suyumuzu. İşte bu.
Evet,
Şimdi ağzını kapatıyorum. Elim benim çok yanmaz, merak etmeyin. Sıkıca kapatmam lazım.
evet, evet.
Ters çeviriyor muyum?
Ters çeviriyoruz.
İşte bu. Bu bir mandalina reçeli. İstersek bunu blenderlayabiliyoruz.
Evet. Marmelat yapıyoruz bu şekilde.
Marmelat da şu şekilde blenderlayıp marmelat da yapabiliyoruz. Siz şunu doldurun.
Evet,
Bu arada ben Bodrum Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin bu gördüğünüz e, coğrafi işaretli mandalina sirkeleri var. Bundan mutlaka edinin. Sirke çok faydalı biliyorsunuz. Ben her sabah ılık suyla içerim. Bunu da size göstermeden geçmek istemedim. Bu arada Ebru Onat'ın da çok da katkısı oluyor bu işlere. Ebru'yu da tebrik ediyoruz. Şimdi ağzını yine ha bayağı doldurdun.
evet,
Dur. Şöyle bizim eller yanmıyor.
evet. Alıştı.
Alıştı bizim eller. Şöyle efendim. Harikasın. Yani Sadiye, boşuna ben sana reçel kraliçesi demiyorum. Bakar mısınız, bu turunç reçeli.
Bergamot.
Bergamot reçeli. Bu ayva marmelatı.
Marmelatı. Evet,
Ne isterseniz yapıyor. Ben sana, sen bir reçel e, okulu açmalısın.
evet,
Reçel öğrenmek isteyenleri Sadiye'ye bekliyoruz. Sadiyeciğim bu harika. Bodrum mandalinasını göstermeden olmaz. Bir de deniz ürünleriyle şimdi bir çekim yapacağız.
evet,
Mesela ahtapotlu pilav, ahtapot salatası filan falan bekliyorlar bizi.
evet.
Çok teşekkür ediyorum. Harikasın, bizi uğurladın.
Teşekkür. <laughs> Ne demek?
Ekibimiz de dolmalara ve otlu böreklere. Hatta ben şu otlu böreği ilk... Sen buna yoksa şey de mi kattın? E, pancar da kattın.
Pancar yaprağı.
Yaprağı da kattın.
Evet.
Harikasın. Efendim görüşürüz. Ben müsaade ederseniz biraz yemek istiyorum.
Afiyet olsun.
Allah'ım yarabbim, çok güzel.